Merhaba Güncel Spor Web T V izleyicileri. Her hafta farklı konuklarımızla yöremizde spor ve sporda olan gelişmelerin nabzını tutmaya devam ediyoruz. Bu haftaki konuğumuz Orhanelispor'un başarılı genel menajeri Sayın Ayhan Tosun. Ayhan Tosun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle kendinizi tanıtır mısınız? Ayhan Tosun kimdir?
Öncelikle ben e, bize bu fırsatı verdiğiniz için Yörem Güncel ailesine, size, Yüksel Esen Bey'e teşekkür ediyorum. Ayhan Tosun kimdir? Ayhan Tosun bin dokuz yüz yetmiş üç Orhaneli doğumlu. Orhaneli'de, Orhaneli Belediyesi'nde görev yapmaktayım. Aynı zamanda e, Sayın İrfan Başkanımızın e, kulüp başkanlığı ortamında Orhanelispor'u genel menajerlik olarak ve Orhanelispor için e, elimizden ne geliyorsa onları yapmaya çalışan bir işçiyiz. Kısacası bu.
Siz yıllarca e, Orhanelispor'da futbolda oynadınız. Bundan bahsetmediniz.
Şimdi Orhanelispor'da e, Orhanelispor'da takriben on beş yıl gibi bir futbol yaşantımız oldu.
Kaptanlığı da yaptınız hatta.
Artı bunun yanında şu anda e, üç yıl önce futbolu bıraktım. En son e, Orhanelispor'u şampiyon yapıp Süper Amatör'de, tabii bunu da e, bu mertebede güzel günlerimiz geçti Orhanelispor'da ve hala da geçme, geçmekte. Ondan dolayı da Orhanelispor'da olmaktan ve Orhanelispor'u, Orhaneli'yi temsil etmekten son derece mutluyuz, memnunuz. Ee, İnşallah e, daha da iyi yerlere getirmek için elimizden gelen ne gerekiyorsa yapmaya da hazırız.
Sayın Tosun, bu sene Orhanelispor e, ligin son haftasına kadar iddialı bir şekilde mücadele etti. E, çok heyecanlı bir sezon geç, geride bıraktık. E, kısaca Orhaneli için bu sene nasıl geçti? Bunu özetler misiniz dinle, izleyicilerimize?
Şimdi Orhanelispor e, için nasıl geçti? Şimdi biz sezona başlarken tabii ki e, burada en önemli şey bizim için başarıyı kovalamaktı.
Muhakkak.
Bunun için de bir takım yaptık sonuçta. Yani e, şampiyon olmak için elimizden ne geliyorsa bunu yaptık. E, sağ olsun yine belirtiyorum yani e, bu konuda İrfan Başkan'ın bize desteği çok fazla oluyor. İki oldu da yani. Ama bu sene başarılı olduk mu? Bana göre e, şampiyonluk için çıktık biz buraya. Yani e, ligi üçüncü bitirdik. Son final maçında e, yensek playoff'ları oynayacaktık. E, bunun yanında e, şampiyon olma gibi bir şeyimiz de vardı. E, bana göre başarısız olduk. Yani şampiyon yapamadıysak takımı başarısız olduk. Yani ama burada e, başarısız olduk derken de tabii ki Orhaneli şartlarında e, elimizden ne geliyorsa bunları da yaptık. Futbolcu arkadaşlarım da, futbolcu kardeşlerim de ki inanıyorum yani bizle beraber sezon başında başlayıp da sezon sonuna kadar e, bizimle kar demedi, yağmur demedi, çamur demedi. Yani e, bizle beraber oldular. E, arkadaşlar ellerinden geleni e, ben yine söylüyorum e, en iyisini yapmaya çalıştılar.
Peki e, Sayın Tosun, devre arasında e, bazı futbolcularımızı mesela Kıvanç, Kadircan, Ömer gibi kadro dışı bıraktınız.
Evet.
E, Bu gelişmeler hakkında bize bilgi verebilir misiniz? Bunun e, olumsuz bir etki oldu mu takım üzerine, nasıl bir etki yarattı?
Şimdi bunlar hakkında ben e, sonuçta bunlar genç arkadaşlar hepsi tabii ki yani e, bunlar bana devre arasında ki dik kaldırım maçı öncesine ki önemli bizim rakibimizdi. Dik kaldırım maçı öncesini benle bir e, telefon irtibatına geçtiler. Ki ben bu tür şeyleri telefonla veya mesajla e, kesinlikle onaylamayan bir insanım. Eğer bir futbolcunun, bu hepsi için geçerlidir benim futbolcuların içinde. Eğer bu futbolcuların benle veya bir Orhanelispor'la bir sorunu varsa gelip yüz yüze görüşmeleri lazım. Bunların benden kesinlikle Orhanelispor adına diyorum, hiçbir futbolcunun veya hiçbir e, gelen arkadaşlarımızın bizden alacağı yoktur. Yani bu arkadaşlar e, tam önemli bir maç öncesi gelip de bize işte bizim maaşlarımızı e, şu şeye getirirseniz biz oynarız ama getirmezseniz oynamayız diye böyle bir tehditte bulundular. Ben de bunları direkt kadro dışı bıraktım. Hiç de pişman olmadım. Yani bunların takımın şampiyonlukla olup olmamasıyla hiçbir alakaları da yoktur. Benim oraya çıkan yirmi tane topçum e, aslanlar gibi mücadele etti. Ellerinden gelen her şeyi yine söylüyorum. E, yaptılar. Allah hepsinden razı olsun yine. Yani e, bu dört arkadaşımızın e, şampiyonlukla e, olmamasıyla hiçbir alakaları da yoktur yani.
Peki bu sezonun en hayati maçı, Hacivat maçı öncesi.
Evet.
Dairemizde büyük bir spor adına veya dairemizde atılan büyük bir adım oldu bu.
Evet.
Kardeş takım Kelesspor'dan üç tane e, az futbolcuyu transfer ettiniz Orhanelispor'a. Yusuf Balkan, e, Sedat Geyik ve Nazik Coşkun. Peki bu transfer gelişmeleri hakkında bize kısaca bilgi verebilir misiniz? Nasıl bir tepki gördünüz? Olumlu, olumsuz her iki taraftan. Keles spor severlerinden veya Orhanelispor taraftarlarından.
Şimdi biz e, sezona başladığımız zaman e, Keles ve Orhaneli aynı gruba düştüğü zaman dağ yöresinden yani açıkçası e, biz gayet olumlu karşıladık. Bizim için de dağ yöresini en iyi şekilde hem Keles hem Orhaneli e, temsil etmesinden dolayı da gayet memnun olduk. Ve e, sezona başladığımızda mesela bu dağ derbisi olarak e, şey yapıldı, lanse edildi. E, hem orada hem Orhaneli'de iki maçta da çok güzel. Yani kardeşlik tabii ki kardeşlik ön plana çıktı.
Kardeşlik ön plana çıktı, dostluk ön plana çıktı.
Yani bu bizi memnun etti. Ee, Ve aynı zamanda bu üç tane arkadaşımızı alırken bize yardımcı olan e, Keles yönetimine, Keles halkına teşekkür ediyorum ben. Bunlar bize yardımcı oldular. Şimdi e, tabii ki e, biz bunlardan yani e, alırken de Keles de kendi adına ister istemez takımda bir e, dengeleri bozuldu.
Bu muhakkak. Evet.
E, ama tabii biz burada yani e, bu amaca girerken dağ yöresinde bir takımın başarılı olması hedefiyle biz bunları aldık.
Adına yapıldı o.
E ben kendilerine de mesela aynı pozisyonda biz kendimiz de olsak ben kendilerine de yani benden kimi isterlerse istesinler ben vermeye razıydım.
Keles.
Ama biz e, üstü zorladığımız için biz bunlara böyle bir teklifte bulunduk. Sağ olsun onlar da bizi kırmadılar. Yardımcı oldular. E, Allah razı olsun. Yani yardımlarından dolayı Keles Spor olsun, Keles yönetimi olsun. Hepsine teşekkür ediyoruz yani.
Peki Sayın Tosun, son on dokuz Mayıs maçı öncesi son yirmi dakika kala, yani karşılaşma başlamasına yirmi dakika kala
Evet. Evet.
yani karşılaşmanın hakemi değiştiriliyor ve atanan hakem Erhan Sargın birçok yerde sizin açıklamanızda, beyanlarınızda karşılaşmaya yani katlettiğini ve oranın hakkını gasp ettiğini iddia ettiniz.
Evet.
Bu hakkında ne diyeceksiniz? İtirazda bulundunuz mu federasyona? Yani bu konuda bir kısaca bir fikrinizi alabilir miyim?
Şimdi e, ilk önce itirazda bulundunuz mu derken ben şunu söyleyeyim. Yani şimdi burada itirazda bulunma gibi bir şeyimiz olmadı. Şimdi oraya gelip de çıplak gözle seyreden herkes, siz kendiniz de basın olarak oradaydınız.
Yani gördük, evet, evet.
Herkes e, bunu gördü. Spordan sorumlu tabii ki yöneticileri vardı. İşte federasyondan var mıydı bilmiyorum.
Temsilciler vardı, vardı, vardı.
E, bunları herkes gördü. E, hakemi burada eleştirmekten çok benim en çok e, tuhafıma giden e, final maçına çıkıyorsun. Hem on dokuz Mayıs için hem Orhaneli Spor için ki burada biz e, vermiş olduğumuz beyanlarda da yani on dokuz Mayıs'ın şampiyonluğunu kutladık.
Grubun kader maçı. Hem Orhaneli hem on dokuz.
on dokuz Mayıs'ta bizim hiçbir problemimiz de olmadı orada. Çıktık, maçımızı oynadık. Ama maça yarım saat kala bir hakemin değişmesi e, hem basın olarak hem de oradaki e, spor camiası olarak e, kişilerin e, soru işareti bıraktı yani bu.
İlginç.
Ondan dolayı da ben tabii ki yani kimse oraya çıkıp da veya e, bu hakem olsun, işte gözlemci olsun. Ben gözlemciye diyorum ki e, niye böyle bir olaya başvurdunuz diye sorduğum zaman e, gözlemcinin bana vermiş olduğu cevap bir şey mi arıyorsunuz? Yani böyle şey olmaz. Bunun açıklaması olmalı. Yani bu final maçına çıkıyorsun.
Mutlaka.
Orada işte federasyondan örnek veriyorum, işte hakem kurulundan oradaki bizim itirazımız bu. Oraya gelip de bu maçı seyretmeleri lazım. Yani Bursa camiasında o günkü tek önemli maç buydu bana göre.
Evet, yani puanlar eşit.
Yani e, şimdi burada böyle bir ortama girildiği zaman bu Dik Kaldırım Spor'un da hakkı yendi, işte Orhan Spor'un da hakkı yendi. İşte yani on dokuz Mayıs şampiyon oldu. Biz yine söylüyorum yani on dokuz Mayıs'ın şampiyonluğu tabii ki tebrik ediyoruz ama yani burada dönüp de bunları bir Yönetimin olsun, Futbol Federasyonu'nun olsun veya hakem heyetinin olsun, gözlemcisinin olsun, bunları hakemlere verdikleri zaman notları da on üzerinden on vermeyecekler. Yani ben bunlara kızıyorum. Yoksa yani bizim tamam bir sezon boşuna gitti yani bir maçla bir sezon boşuna gidiyor. Biz emek veriyoruz. Futbolcu geliyor, bunların maaşlarını ödüyorsun.
Evet.
İşte örnek veriyorum bu adam yani
Hakkınız gasp ediliyor ve sizin boş bir sezon verdiğiniz emekler boşa gidiyor.
yani o yüzden dolayı da bizim kırgınlığımız bu.
Evet.
Yani bu sadece Orhanelispor için değil. Bu sene bakın şöyle bir e, amatör kümedeki camiaya bakın, futbol takımlarına bakın.
Tüm takım, tüm takımlar için.
Bütün herkesin hakemlerden şikayetçi. Yani bu sadece ben değilim. Yani hakemler böyle olduğu müddetçe de Bursa futbol futbolunda e, ilerleme diye bir şey biz bulamayız yani göremeyiz. E, ondan sonra hakemler işte e, yükselir. Yükselmez yani sonuçta. Böyle olduğu müddetçe de yükselmez.
Evet. Sayın Ayhan Tosun, bazı futbolcularımız son on dokuz Mayıs karşılaşmasından sonra sanal alemde bazı fotoğraflarını paylaşmışlar ve altına düştükleri not Orhanelispor'la son maçımız.
Evet.
Peki sözleşmesi sona eren ve takımdan ayrılacak futbolcular var mı? Yani bu sezon sonunda.
Şu anda hiçbir futbolcu beni arayıp da ben e, Orhanelispor'dan ayrılmak istiyorum diye öyle bir beyanat olmadı.
Yani aynı kadroyu, çekirdek kadroyu koruyorsunuz.
Yani yok. Ya şimdi tabii daha e,
Peki transfer görüşmeleriniz ve bazı futbolcularınız yeni transferler görüşmeleriniz var mı şu anda?
şimdi şöyle söyleyeyim. E, tabii ki transfer e, görüşmelerimiz var ama şu anda onların e, açıklamanın bir anlamı yok. E, önümüzde takriben bir beş altı aylık bir zaman zarfı var.
Evet, uzun bir süre, evet.
Yani e, o dönemde e, ama dediğim gibi yani e, şu anda beni arayıp da birebir e, işte biz Orhanelispor'dan ayrılacağız diyen öyle bir futbolcu kardeşimiz yok. Yani öyle bir beyanları olursa da tabii ki değerlendiririz. Yani sonuçta kimseyi zorla tutmanın bir anlamı yoktur. Yani bu futbol kulübü olsun, başka yerde olsun. E, ondan dolayı da öyle bir değerlendirme olursa da onu açıklamasını yaparız zaten.
Peki Ayhan Bey, peki hepimizi yakından takip ettiği ve dairemizi temsil eden Dağ Gücü bu sene bildiğiniz gibi birinci kümeden ikinci amatör kümeye düştü.
Evet.
Ve bir yıl boyunca bizim yani Orhanelispor'un olsun, Kelesspor'un sezon sonuna kadar yani futbol oynamayacak bu arkadaşlarımız.
Evet.
Yani bunlar birinci amatörün maçları bitene kadar beklemek zorundalar.
Evet.
Peki böyle bir yönde çalışmanız oldu mu, olabilir mi? Dağ gücündeki futbolcular formda kalmaları açısından değerlendirmek.
Evet.
Keles de olabilir, Orhanelispor da olabilir. Ve bunlar hazır olacaklar ikinci amatör kümeye bir sonraki sezona. Böyle bir çalışmalar da olur mu? Düşündünüz mü?
Şimdi Yüksel Bey, biz e, Orhanelispor olarak işte Dağ Gücü olsun, Keles olsun, Büyükorhan olsun, Harmancık olsun. Sonuçta biz burada e, kendi adımıza e, değil de e, dağ yöresi olarak e, biz burada ben kendi düşüncemi söylüyorum. Biz bir bütünüz yani.
Evet.
Sonuçta e, biz burada Dağ Gücü Spor olarak tabii ki yani bunların e, düşmesine de üzüldük. Yani sonuçta ikinci yarı Takip ettiğim kadarıyla e, çok iyi mücadele verdiler. Ama olmadı mı olmuyor. Yani biz de şampiyonla oynadık, olmadı mı olmuyor.
Yani burada
Ama yani burada şimdi e, dağ gücünden tabii ki yani böyle arkadaşlarımız, yani bunun yönetimi var. Yani dağ gücü yönetimiyle olsun, işte e, hocalarıyla, teknik kadrosuyla olsun.
teknik kadrosuna.
Yani bunları görüşürüz. Yani e, fikir alışverişinde bulunuruz. Hem sizin dediğiniz gibi yani bu arkadaşlar yani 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 e, bizim de işte dağ gücüne yapabileceğimiz bir faydamız olur.
Futbolcuların formda kalmaları, yani bir yıl boyunca futboldan uzak kalacaklar.
E, biz de kendilerine ne gerekiyorsa yapmaya hazırız. Yani bu sadece dağ gücü olarak demiyorum yani bu Büyükorhan olsun, Harmancık, Keles olsun. Yani sonuçta biz burada e, bu dağ yöresinin e, futbolunu kalkındırmak istiyorsak bana göre birlik beraberlik olmalıyız. Yani ben burada bir futbolcu istiyorsam veya e, dağ gücü benden bir futbolcu istiyorsa, yani işte benim başarılı olacağım için veya biz onların başarılı olacağı için yani bir e, taş koyuyorsak bunların önüne, bu iş böyle olmaz.
Olacaklar.
Yani görüyoruz İnegöl'de olsun, işte bir Mudanya'da olsun veya e, ne bileyim e, bu tür yerlerde birbirlerine destek verip de e, gelinen yerler meydanda. Ondan dolayı bizim de birbirimize destek olmamız lazım. Biz de e, Orhaneli olarak söylüyorum. Yani böyle bir yardım demeyeyim de fikir alışverişinde her zaman hazırız.
Bulun.
Yani dağ gücü olsun, Keles olsun, Harmancık olsun.
Peki, peki e, Sayın Ayhan Tosun, e, on dokuz Mayıs maçı bittiğinde sizden böyle belki o maçın verdiği skorun veya hakemlerin tutumundan olabilir bir sert bir açıklamanız oldu. Benden bu kadar. Belki o anlık bir öfke olabilir. Önümüzdeki sezon Orhanelispor'da ayrılacak mısınız veya devam edecek misiniz? Haberi verin izleyicilerimize.
Şimdi Orhanelispor'dan ayrılacak mıyız, kalacak mıyız? Yani şimdi Orhaneli, Orhaneli yani benden bu kadar e, derken tabii ki şimdi oradaki maçın atmosferi olsun, e, yapılan haksızlıklar olsun.
Evet, öyle bir sistemkar bir şeyiniz oldu. Benden bu kadar Orhanelispor adına gibi bir olabilir.
Şimdi biz e, buna karar veremeyiz. Yani e, bizim de başımızda bir kulüp başkanı var, bir yönetim var.
Evet.
Şimdi bize der ki biz sizle çalışmak istemiyoruz.
<laughs> O ayrı.
Yani biz e, buna saygı duyuyoruz. Ama tabii ki e, şu anda herkesin e, bir düşüncesi vardır. Yani ben e, yirmi iki yıldır takriben Orhanelispor'un içindeyim. E, buraya kadar hiçbir zaman demedik. Tabii ki yani başarılı olduk, başarısız olduk. Bunu kimseye yüklemedik ki yüklemiyoruz da. Yani burada başarısızlık varsa bu hepimizin başarısızlığıdır. Bir futbolcuya veya bir işte e, yönetime veya e, başkana bunu yüklemenin bir anlamı yoktur.
Kesinlikle.
Başarı da hepimizindir, başarısızlık da hepimizindir.
Hepimizin başarısı.
Ki ben yine söylüyorum yani bu sene biz elimizden geleni yaptık ama ben başarısız olduğumuzu Düşünüyorum. E, o sizin sorduğunuz soruya da e, yönetim olsun, başkan olsun, onun kararı onlardadır. Boynumuz kıldan incedir. Yani ne karar verirlerse de o kararın arkasındayız. Yani e, başka da söyleyecek e, bir şey bulamıyorum.
Peki. Çok teşekkür ederiz Ayhan Bey.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Sizlere önümüzdeki sezon tekrar başarılar dilerim. İnşallah Orhanelispor ait olduğu yer Süper Amatör Lig'e yükselir. Ekip olarak, kadro olarak çok güçlüsünüz. İnşallah bunu da başaracaksınız.